Evet, Rabbimin bir nimeti olan dünya markası doktor balıklarımıza herkesi davet ediyorum. Başta sedef hastalığı olmak üzere tüm cilt hastalıklarına adeta bir şifa kaynağı. Sadece hasta olanlar için değil de günün yorgunluğu ve stresini atmak isteyen herkes için özel bir tedavi e, kürü uygulanabilir. Sivas'ımızın, ülkemizin ve dünyanın markası Kangal ilçemizin değeri doktor balıklara herkesi bekliyoruz.
Sivas'ın en çok okunan portalı büyük sivas nokta com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.